Büyük AK Parti ailesi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çıktığımız bu kutlu yolda onca badireye rağmen, onca zorluğa rağmen hiçbir koşulda bizleri, AK Parti'mizi yalnız bırakmayan her bir dava arkadaşımıza, büyüklerimize teşekkür ediyorum.
Gerçekten son yirmi yılda bu ülkede çok önemli gelişmeler oldu. Sapasağlam ayaktayız, sapasağlam çalışacağız. İnşallah bu ülkeye çok daha önemli, çok daha değerli hizmetleri yapacağız. Biz çok güçlü bir partiyiz. Dünyanın en saygın, en deneyimli lideri bizim liderimiz. otuz bir Mart seçimlerinde bölünmeden, parçalanmadan yolumuza devam edelim. Allah kabul etsin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Ben burada olan tüm kardeşlerimi biliyorum ki kendi aday olmasa da tıpkı adaymış gibi canla başla çalışıyorlar. İşte diğer siyasi partilerden bizim de en büyük farkımız bu. Ben özellikle tüm ilçe belediye başkanı adaylarımıza buradan başarılar diliyorum. Teşkilatlarımıza şimdiden şükranlar sunuyorum. İlçeleri dolaşıyorum ben tek tek. Gayretlerini görüyorum. Özellikle biraz ayrımcılık yapabilirim ama kadın kollarına buradan bir alkış istiyorum. Bu dava büyük bir dava ve biz bu davayı hor bırakmayacağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.